Tadımız kaçmasın, aşağıda biz bunu telafi ederiz başkanım, hallederiz bu. <clears throat> Oluyor böyle sıkıntılar.
Tamamen basın danışmanının cahilliğinden kaynaklı.
Ama gerçi çok yanlış bir şey yani bu.
Hepsi bunun hesabını verecekler yalnız. Olmaz.
Ya kültür bu ya, kültür bir sanatçısının ismini soyadını bilmiyorsa olmasın kardeşim yani, böyle bir şey olabilir mi ya?
Olmaz. Nuri Bey.
Ya ilk önce kendisi görecek yani bunu.
Gel yavrum, gel bakayım.
Yalnız bayağı sinirlendi. <laughs> Merdivenlerden inerken bile söyleniyor. Hadi bakalım şimdi ata aşağıda biraz önce hafif bir yatıştırıp sonra heykele geçelim. Çünkü üst üste olursa ikisi fena olur.
Kaldıracak mısınız tabelayı peki?
Başkanım gerçekten ben
Ya anında sökülsün o yani. Şimdiden sökülsün.
Hemen hallediyoruz.
Biz telafi
Hemen hemen sökün onu ya.
Hemen hallediyoruz.
edeceğiz onu. Hemen hemen
Ya yok böyle bir şey.
Çocuklar onu derhal sökün.
hemen gerekli işlemler yapılacak.
Ya Allah aşkına ya, Allah aşkına çıldırılacak bir olay yani.
Yeşil Nuri Bey.
Sakin olalım.
Ya bu kültür dediğin zaman bir insan ya sanatçısını bilmezse, ismini soyadını bilmezse böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, bütün oradaki kalabalık hepsi bizim oyuncularımız. Nuri Bey yaklaşırken kuvvetli bir alkış istiyorum hepinizden.
Sizin de bir eliniz olsun istersiniz sanırım, değil mi?
Ya, tabii ki isterim, istemez mi ya? Ben buraya severek geldim, sevinerek ama daha girişte hüsrana uğradık.
Sağ olun.
Böyle bir şey görülmemiş yani hiç.
Sağ olun. Neyse. Her şey.
Sevenleriniz de sizi karşılıyor, bekliyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Burası gayet iyi. Bennur, sen bir şey içer misin diye sor bakalım.
Sizi görünce mecburen biraz olsun yüzümüz gülsün. Değil mi hiç olmaz?
Nuri Bey bir şey içer misiniz?
Gazoz.
Vallahi ne varsa bir su daha içebiliriz, sorun diyor yani.
Gazoz.
<laughs> Gazoz öyle. Misafirlerimize ikram edin de önce ondan sonra biz içelim değil mi?
Tabii ki edeceğiz.
Herkese Nuri Alço'dan gazoz arkadaşlar. Ceyda, sen de şimdi artık yavaş yavaş röportaja başla Nuri Bey'le.
Tamam, herkese ben Nuri Bey'den gazoz.
Biliyorsunuz. Sizi de özdeşleşti artık zaten. Yeni nesil de o şekilde biliyor sizi.
Yeni nesil biliyor bizi tabii ki. Dediğim gibi 3 nesil biliyor beni ama maalesef kültür müdürümüz bir şey bilmiyor demek.
Turgut, sen bir kez daha özür dile Nuri Bey'den.
Neyse, neyse.
Nuri Beyciğim, ben bir kez daha belediye başkanlığımız, belediyemiz adına ve kültür hizmetleri adına sizden gerçekten özür dilemek istiyorum.
Rica ederim.
Şunun teminatını size verebilirim. Bu bir kere kayıtlarda, çekimlerde yer almayacak.
Yani
O hatayı da en kısa sürede düzelteceğim.
tam beni onurlandırdınız derken bir anda.
Şimdi, tamam, şimdi masamıza alalım arkadaşlar Nuri Bey'i. Bir soluklansın, bir gazozunu içsin.
Bir kahvesini suyunu içsin.
Nuri Bey buyurun, ben size ağırlayayım.
Tamam, hay hay. Buyurun, buyurun.
Buyurun başkanım, siz buyurun. Buyurun.
Asistanlarımın hatası. Ben hemen telafi ediyorum bunu.
Var mı bir isteğiniz başkanım?
Böyle bir şey normalde mümkün değil.
Sağ olun çocuklar şimdi.
Tansiyonunuz iyi mi?
Turgut biraz sen kız Bennur'a. Çünkü bu hata onun, nasıl yaparsın böyle bir şeyi falan gibi.
Ben bayağı o yazdım.
Bir anda
O nasıl I'ya dönüşüyor gidiyor.
Şimdi kızım, senin burada konuşabilecek hiçbir şeyin yok. Ben her şeyi, ben koskoca Beşiktaş ilçesinin bütün hizmetlerinin bizzat takipçisiyim. 24 saatimi veriyorum ben bu belediyeye.
Ben de sabaha kadar uyumadım. Gerçekten size de söylemeye çalıştım. Siz beni yanınızdan ayırmadınız. Kontrol etme fırsatım olmadı ki benim.
Bunun hiç mazereti yok. Bunun hiç mazereti yok.
Evet yok, ben ama bunu telafi edeceğim Nuri Bey.
Sana biz bu iş için burada görev veriyoruz. Başka bir görevin yok senin.
Ben gerçekten bir haftadır uyumuyorum. Bunlarla uğraşıyorum.
Bennur özür dile ya.
Çok özür dilerim.
Tamam.
Elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
ya şimdi de tabii ki yani
Biraz sinirlerim bozuldu çocuklar benim ya.
Siz iyi misiniz?
ben hayatımda böyle bir yaşanmamış. Yani ben ilk defa görüyorum böyle bir
Neyse Bennur'cum bir özür diler misin?
soyad değişikliği, böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok özür dilerim.
<laughs>
Yani gerçekten ben onu telafi etsem bağışlar mısın?
Ben burada da ödüller aldım, bir sürü ödüller aldım. Normal ismi her yerde. Televizyon herkes Alço bilir yani.
Ya gerçekten alçı nedir arkadaşlar ya?
Ne demek alçı diye böyle bir soyad, böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam.
Böyle bir şey yani böyle.
Kızım bir özür dilemen lazım. Hala konuşuyorsun.
Öyle.
Bir özür dilemiyorsun.
Yani.
Evet Bennur ağlayarak kalk şimdi masadan.
Bennurcuğum sen gel şöyle biraz biz şey yapalım. Gel oturalım biz bir, senle bir sakinleş sen gel.
Sen kalk yavrum.
Gel hadi. Başkanım tamam tamam.
Olacak şey değil yani. Gerçekten olacak şey değil ya. Ya ufak tefek bir kelime konuşurken olur da ya duvara yazıyorsun, caddeye yazıyorsun, isim <laughs> veriliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok özür diliyorum.
Bütün sanatçıların mumyalarını yapıyor adam, çalışıyor ama nasıl altına bir tanesinin isminin yanlış yazıldığını görmedim yani bugün.
Bizim belediyemiz de çok duyarlı.
İnanın.
Evet, heykel ve heykeltıraştan bahsedelim şimdi biraz.
Bugüne kadar yani.
İnanın biraz sonra tanışacaksınız.
Ya böyle bir şey yok.
Heykeli yapan sanatçımız.
Çok özel bir insan.
Çok özel bir insan.
Elçin Hanım.
Tamam. Hay hay buyursunlar.
Buyurun Elçin Hanım, ben sizi alayım böyle.
Buradalar değil mi? Buyursunlar.
Ben pek anlayamadım ne olduğunu, o yüzden böyle bir
Buyursunlar.
Halledeceğiz hepsini.
kenar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba Elçin Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Anlayamadım ben.
Emeğinize sağlık. Size de <laughs> teşekkür ederim de. Yani olmayacak. Caddeye ismimizi veriyorlar. Soyadımız yanlış. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bugün bütün Türkiye'nin bildiği bir ismin sen ismini değişik getiriyorsun, yazıyorsun yani.
Şimdi biz ama büstümüzde telafi edeceğiz
Evet,
Şimdi
bunu, değil mi? Değil mi Elçin Hanım?
inşallah. Evet.
büstümüzle telafi edeceğiz Nuri Beyciğim. Hiç merak etmeyin.
Telafi ediyoruz.
Nasılsınız?
Problem olmayacağız.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Güzel bir eser çıktı. Biz buna inanıyoruz.
Evet.
Çok yeteneklidir.
Evet Elçin Hanım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Nereden mezunusunuz siz? Hangi şeyde okudunuz?
Ben Mimar Sinan'dan mezunum.
Bu Mimar Sinan'dan, Mimar Sinan tabii ki değerli bir.
Ah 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 Mimar Sinan vallahi bizi topa tutacak heykeli görse.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.